Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, şimdi bugün bayramın birinci günü ve biz anne kız, kızım mutlu olsun diye dondurma yemeye götüreceğim. Hava da güzel zaten. Bakalım. Ee, muhtemelen çarşıda baya bir kalabalık olabilir. Çünkü güneş açtığı zaman çok insanlar geliyor. Evet, çok kalabalık oluyor yani. O arkada dondurmacı. Evet, ya biz şimdi dondurmacıya doğru yürüyoruz. Hava da çok güzel. Almanların bayramı olduğu için kendini sokağa atmış. Ha? Evet. Bu da dekorasyon sanırım bu. Ne oluyor? Efendim? Ha? Evet, saatler var. Aynen saat var, yüzük var. Bilemiyorum. E, aynen <laughs> elma da var. Sıla ama bu daha çok şeye benziyor, kiraza. Elma mıdır, kiraz mıdır arkadaşlar? Yorumlara yazsanız mutlu oluruz, değil mi Sıla? Biz tam çıkartamadık. Evet, biz o zaman devam yürüyelim. Zaten az kaldı. Birazdan orada oluruz. Evet, biz şimdi dondurmamızı aldık. Şimdi şöyle parka doğru gideceğiz inşallah. Burada birisi ayakkabısını kaybetmiş. <laughs> Sıla gel. Biz parka vardık. Şimdi Sıla biraz oynasın. Ben ayakkabılarımı genellikle H and M veya Zara'dan alıyorum. Burası Ara Shop. Yani dükkanın adı Ara. Aha. Evet arkadaşlar, biz şimdi annemgile geldik. Ve bakın annem böyle, yani annemgil böyle bir tane paket hazırlamıştılar Sıla bayramlık. İçinde böyle Seifenblasen. Ee, Seifenblasen Türkçesi ne anne? Seifenblasen Türkçesi ne? Hani e, şey çıkıyor ya, köpüklü balon. Yani şişiriyorsunuz o. Şimdi Türkçesini bilemiyorum. Sonra yazarım. Ondan sonra ım, böyle mürekkep mi oluyor? Straßenkreide almışlar.
Ve böyle bir tane kitap. Bu kitap gerçekten çok hoşuma gitti. Niye diye sorarsanız böyle açıyorsun. Ondan sonra buraya basıyorsunuz. Bekleyin, fil sesi çıkıyor böyle. Evet. Böyle. Ondan sonra mesela burada da şey kaplan. Böyle bastığınızda evet. Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Şey şurada pilleri var. Aha, şimdi buradan kapatıyorsun. Ondan sonra da bastığın zaman çıkmıyor sesi. Ve bakalım böyle hamur almışlar. Oyun hamuru. Böyle on, on renkli Knetmasse set. Bu da çok hoşuma gitti. Açtı bile, iki tanesiyle oynadı bile. Evet ve koymuşlar. Evet. Sıla'nın bayram hediyesi bu. Wow, baksanıza, ay pamuk gibi poğaça yapmış annem. Şöyle bir test edelim bakalım gerçekten. Wow, çok güzel. Bu da, bunu da yiyeceğim. Ben buraya geldiğimde baya bir şey e, kilo alıyorum. Annem o kadar çeşit baklava yapıyor. Bakın, bakın bir, bir bunu yapmış. Bunun da ben dün tadına baktım. Çok hoşuma gitti yani. Yani çok güzel, lezzetli. Annem zaten çok güzel yemekler yapıyor. Dediğim gibi zemin, Zemine'nin mutfağında bulabilirsiniz her tarifi. Bunu da biraz yedim. Bu da vanilyalı. Ee, üstüne de biraz keks falan şey yapmış, koymuş. Bir de Himbeer. Böğürtlen mi oluyor? Himbeer bilemiyorum. Türkçesini şimdi sanırım böğürtlen oluyor Himbeer. Ve şöbiyet tatlısı olmazsa olmazımız. Evet böyle işte biz şimdi böyle keyif yapacağız. Sadakatsiz dizisini izleyeceğiz. Bakalım. Bak halen getirmeye devam ediyor. <laughs> Anneciğim tamam yeter yahu. <laughs> Gerçekten bu ne? Getirdiğin ne?
Bu da e, hazır şeyden, yufkadan.
Evet bakayım bir.
Hazır, hazır yufka aldım.
Wow. Evet, evet.
İçine vanilya pudingi sürdüm.
Evet.
Ve e, rulo şeklinde kestim. Fırına attım.
Wow. Harika anneciğim, ellerine çok sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Şimdi çayın demlenmesini bekliyoruz. Ondan sonra tekrar yine görüşmek üzere. Canlarım bu arada e, hepinizin bayramı mübarek olsun. Dilerim ki Allah'tan çok mutlu olursunuz. Allah yar ve yardımcınız olur. Hmm, hmm. Bakın Sıla ne yapmış. Komple yüzümü çizdi. Çok yaşa anne. Çok güzel olmuş ya. Hmm, ellerine sağlık.
Muhteşem. Aa, havanın hava yine kötü olmaya başladı. Bulutlar çöktü üzerimize resmen. Neyse canlarım, ben o zaman videoyu burada sonlandırıyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.